Babamın şehit olduğunu tabii aradan yirmi beş gün geçti, otuz gün geçti. Balıkesir'e gittim üniversiteye. Benim başıma orada ufak bir olay geldi. İşinden çıkamayacaktım ben. Babamı arayayım dedim. Babam dedim halleder dedim. Babamı aradım. Aradığınız numara kullanılmamaktadır dedi. Allah Allah dedim. Babam dedim acaba niye telefon numarasını değiştirmiş dedim. Bir şey mi oldu ki falan dedim. Tabii ben hala inanmıyorum. Gelecek diye bekliyorum. Sonra Ankara'ya döndüm ben. Amcamgille, eniştemgille sohbet ederken amcama baba dedim. Ben işte o zaman babamın bu dünyadan göçtüğünü anladım.
Ben Fatma Büyükpoyraz, Mustafa Büyükpoyraz'ın eşiyim. Eşim aynı zamanda teyzemin oğlu, Elmadağ Hasan'ı olan. Eşim de ben de kökümüz buralı. Biz teyze çocuklar olduğumuz için zaten birbirimizi tanıyorduk. Büyüklerimizin tavsiyesiyle öyle görücü usulü diyeyim. Allah razı olsun kendinden. Çok iyi bir babaydı. Gölbaşı'nda görev yapıyordu eşim işte. dokuz yıl olmuştu biz buraya geleli. Sonra işte şehit oldu.
Ben İsmail Büyükpoyraz, bin dokuz yüz doksan üç Bitlis doğumluyum. Mustafa Büyükpoyraz'ın ikinci oğluyum. Şu anda Kırıkkale İl Emniyet Müdürlüğü'nde komiser yardımcısı olarak görevimi ifa etmekteyim. Babam mesleğini gerçekten çok seviyordu. Hatta babam şehit olduktan sonra hani ben dedim ki babamın bir ailesi daha varmış dedim. Yani tek ailesi biz değilmişiz. Gerçekten onlar özel harekatta bir ailesi daha varmış babamın.
O zaman özel harekatın ne olduğunu kimse bilmiyordu. Ben de bilmiyordum. Evlendikten sonra öğrendim. bin dokuz yüz seksen sekizde. seksen sekizde geçti şeye, özel harekata. Normal kadroda çalışmadı. yirmi altı yıllık evliliğimizde özel harekatçıydı hep. yirmi altı yıllık evliliğim biz yani on yılını ya durduk ya durmadık beraber. Hep o görevdeydi. Biz çocuklarla hep evde yalnızdık. Hep babamız dışarıdaydı. Hatta büyük oğlum doğum yaptığımda ben burada. Biz e, Bitlis'e buradan gidemedik. Oğlumu ilk gördüğünde babası elli iki günlüktü. İbrahim yani elli iki günlük oldu, babası ancak görebilmişti. O kadar büyümüştü yani.
iki bin on beş senesinde Hakkari'den görevden geldiği zaman Nurettin Ademoğlu diye şehidimiz var. O yaralanmıştı. Gençlik Parkı'na arkadaşlarının yanına gidecekti. Hatta bana demişti o zaman, oğlum beraber gidelim diye. Arabaya bindik, beraber Gençlik Parkı'na gitmiştik. Arkadaşlarıyla mülaki olmuştuk. O zaman yemek falan yemiştik, çay falan içmiştik. Bayağı sohbet etmiştik babam ve arkadaşlarıyla beraber.
Görevdeyken e, hep çaylarını Mustafa demlermişti. Söylerdi zaten gelince. O uykuyu pek sevmezdi. Yani çok hemen uyur kalkardı. Erkenden kalkar, arkadaşlarının çaylarını demlermişti. Öyle derdi. Çayları falan ben demlerim derdi. Sonra arkadaşları bize geldiğinde de söylediler. Mustafa abi bizim çayımızı demlerdi. Erkenden kalkar da biz içerdik derdi yani.
Eraslan müdürümüzün babası Ali Er başkomisermiş o zamanlar. Tam mevkiyi bilmiyorum. Dağı tarayarak gidiyorlarmış. Üst taraftan Şehit Ali abi, Ali Er abi yürüyormuş. Alt taraftan da babam yürüyormuş. Ali abi bir dala basmış. Bir gürültü çıkmış gece vakti olduğu için tabii ses bayağı bir yankılanmış. Babam hemen silahıyla yukarı tarafa doğru dönmüş. Tam ateş edecekken Ali abi yukarıdan bağırmış. Zozo beni mi vuracaksın diye. Hatta benim babamın lakabı Zozo. Özel harekatta Zozo diyebilirler. Yani Mustafa Büyükpoyraz dediğimiz zaman çıkaramıyorlar. Lakabını söylediğimiz zaman tanıyorlar.
Yani tam bir babaydı. Baba nasıl olur çocuklarına kol kanat gerer. Tam bir babaydı yani. O üstüne düşenin fazlasını yapardı. Görevlere bile gittiğinde oradan e, okula gittiniz mi? Dersinizi yaptınız mı? Her şeyi kontrol altında tutardı. Hatta e, şehit olmadan bir gün önce küçük oğlumun hastane işleri vardı. Ben hastaneye gittim. Tam beni aradı. Sonuçları nasıl çıktı diye soracaktı. Tam dedim doktor geliyor, ben çıkınca seni ararım dedim. Tamam dedi, şeyi de unutma dedi. Seneye alacağımız randevuyu da dedi unutma dedi. Mıstık dedim, iyi ki dedim hatırlattın dedim. Yoksa vallahi unutmuştum ben seneye randevuyu dedim. Yani o zaman Şemdinli'den bizi şey yapmış, pardon Diyarbakır'dan bizi yönlendirmişti o zaman da. Sonra doktora girdik işte, ben çıkınca onu aradım. Hastanenin bahçesindeydim. Sonuçları iyi çıktı dedi. Tamam dedi. Onu kapattık. O son konuşmamız oldu hastanenin bahçesinde. Ve ben o hastanenin bahçesine her gidişimde o konuşmamız aklımıza gelir.
Emekliliği dolmuştu ama çocuklar da üniversitede okuyorlardı. Bir şekilde de çalışacaktı. Zaten isteyerek de gidiyordu. O yaşının dolmasını bekliyordu. Ne bileyim yani vatan deyince duruyor mu bilmiyorum ki. Çok isteyerek gidiyordu. Buradan Gölbaşı'na gidiyordu mesela, elli beş kilometre buradan Gölbaşı. Gidiyordu yani. Hiç o bir şey gelmiyordu onun gözüne. Yol falan hiç şey olmazdı ona. Gider gelirdi elli beş kilometreyi. O kadar seviyordu.
İsmail abi o zaman üniversitedeydi. İbrahim abi de açık üniversite okuyordu. Ben de lise birdeydim. Hani bir nevi bizim için gidiyordu.
Ben şehit olduğumda zaten rüyamda görmüştüm eşimin şehit olacağını. otuz beş kırk gün öncesi falandı benim. Ben şehit olduktan sonra hesapladım da çünkü kendisi o zaman Hakkari Şemdinli'de görevdeydi. Ben rüyamda biz büyük oğlum, küçük oğlum üçümüz yatak odasındaymışız. Ben gardıropları falan yumrukluyordum. Ben biliyordum, ben biliyordum diye. Ondan sonra yatak odasından bir çıktım, salon bizim adam dolmuş. Sonra bir baktım dış kapıda kayınvalidemi iki kişi koluna girmişler. Ağlıyordu kayınvalidem. Getirdiler rüyamda. Dedim eyvah şehit olacak. Öyle yani şey yaptım ama Şemdinli'de o zaman olaylar yoktu. Diyarbakır çok fenaydı. Şemdinli'de şey olunca içim rahattı. Şemdinli'den geldi. Biz salı günü gelmişti. Ertesi hafta çarşamba telefon geldi. Cuma günü Diyarbakır'a gideceksiniz diye. Fatma dedi Diyarbakır'a görev çıktı. Cuma günü gideceğiz dedi. İçimden eyvah dedim, gidecek gelmeyecek. Zaten cuma günü gitti. Çarşamba günü şehit haberi geldi. Ben o gün temizlik falan yapmıştım. Ben haber bekliyordum yani, biliyordum. Çocuklar da demişler babamız bu görevi gitti gelmeyecek.
O gün tabii kapıdan çıkarken biz bir sarıldık. Hatta tam merdivenlerden inecekken döndü tekrar bize böyle derin derin uzun uzun baktı. Onu çok net hatırlıyorum. Hatta ben telefonumun not kısmına o zaman not yazmıştım. İşte gidip gelmeyeceğini biliyorum tarzında bir şeyler yazmıştım. O gün akşam arasam mı diye çok düşündüm babamı. İşte gitme, emekli ol diyecektim. Tabii arayamadım.
Yanlış hatırlamıyorsam bizim Elmadağ'da bir polis vardı. Şey demişti hani babama şey demiş. Niye hep gidiyorsun doğuya artık bıraksan mı gibisinden konuşmuş. Babam da elini şöyle yapmış. Şurada aile var demiş. Şurada vatan var demiş. Vatan daha ağır basıyor demiş.
Babamın bir arkadaşı anlattı. Şimdi o zamanlar tabii yirmi dört yirmi beş yaşlarındaki özel harekatçılar duvar kırıyorlarmış. Tabii kapılar, pencereler tuzaklı olduğu için duvar kırarak içeri giriyorlarmış. Özel harekatçılardan bir tanesinin yorulduğunu görmüş babam. Balyozu elinden almış. Sen biraz dinlen demiş, ben devam edeyim demiş. Balyozla duvara vurmaya başlamışlar. Aradan tabii birkaç saniye geçti diyor o anlatan özel harekatçı. Benim başımın diyor burasından diyor bir şey geçti diyor. Ne olduğunu anlayamadım diyor. Arkamı bir döndüm diyor. Mustafa abi yere yatmış diyor. Mustafa abi vurulmuş diyor. O diyor bana attı diyor. Ama babana gitti diyor. Bir kurşun daha, bir fişek daha atsaydı diyor, o da bana gelecekti diyor. Zaten ikinciyi atmamış. Babama gelmiş o kurşun, başından vurulmuş. Hatta elli elli beş dakika kadar hayatta kalmış o zaman. Ambulans gelmiş, se-, secdeye bindirmişler. Babam o sıra şahlanmış. Allah demiş. Ondan sonra ruhunu teslim etmiş.
Beş civarları bize geldiler. Kapı çaldı, bir açtım. Tanımadığım işte polisler. Yani ne diyeceklerini de bilmiyorlar. Şehit, gazi falan böyle ağızlarında gevelediler ama ben bildim tabii ki. İçimden de ben biliyordum dedim. Aynı rüyamdaki gibi. Sonra işte olaylar gelişti gitti. Tören falan derken. Yani çok zor günlerdi gerçekten de. Allah bugünümüzü aratmasın. Artık yani çocuklarla bir şekilde yaşıyoruz.
Ben o zaman yirmi dört yaşındaydım. İdrak edemiyorum. Ertesi sabah oldu. Bahçeye çıktım, sigara içtim. Sigaram bitmiş. Sonra markete sigara almaya giderken küçük kardeşim Hasancan, abi nereye gidiyorsun dedi. Sigara almaya gidiyorum dedim. Abi dedi, babamız dedi öldü dedi. Artık dedi sigara içme dedi. Biz nasıl geçineceğiz dedi. Ben duydum tabii bunu. Çok kötü oldum. Elim ayağım boşaldı benim. Markete gittim. Elim titreyerek parayı verdim. Sigarayı aldım. Bir daha dedim abim içmeyeceğim dedim. Bu son dedim.
Aslında İbrahim e, özel harekata başvurmuş. Benim hiç haberim bile olmadı. Bana geldi. Anne dedi, ben dedi özel harekata başvurdum polis okuluna dedi. Gideceğim dedi. Ben öyle haberim oldu. Bu maliyeye işe gidiyor ya. Maliyede oradan izin almış. Polislik mülakatlarına falan katılmış. Ben hiç haberim olmadı. Bana kazandı. Ben polis okuluna gideceğim diye söyledi. Ben öyle haberim oldu.
Yani küstüm müstüm ama <laughs> bir şey fark etmedi. Gitti okuluna. Üç yıldır da özel harekatçı işte. Babasının arkadaşları şimdi İbrahim'in arkadaşları oldu. Rabbim babamızın acısını unutturacak acı göstermesin. İsmail babası şehit olduğunda Balıkesir'de üniversitede okuyordu. O üniversiteyi bitirdi. Ondan sonra ben de dedi şey akademiye başvurayım dedi. Başvurdu. Onun da nasibinde varmış. O da komiser oldu. Şimdi ikisi de çalışıyorlar. Allah hayırlı uzun ömürler versin inşallah üçüne de.
Her zaman içimde bir ukde vardı. Üniversiteden mezun olduktan sonra da ben dedim polis akademisine girip komiser yardımcısı olacağım dedim. Bu mesleğe öyle başladım. Hani biliyorsunuz hayat bir satranç gibi. Hayat bir hamle yaptı, babamızı bizden aldı. Biz de abimle beraber bir hamle yapıp babamızın yerini doldurduk Allah'ın izniyle.
Sürekli ben onu rüyamda görürüm. Sürekli. Sürekli gelir yani. Ben, ben dışarıya gideceğim zaman gitmeden bir gün önce, iki gün önce onu muhakkak rüyamda görürüm. Kendini hatırlatır bana. Vallahi şimdi acının gururu olur mu derler ya. Aynen öyle. Hem acılısınız hem gururlusunuz. Öyle yaşıyorsunuz yani.
Onurluyuz, gururluyuz. Her zaman dik durduk. Dik durmaya da devam edeceğiz. Benim babam şehit olduğu zaman ben daha önce birisinin babası ölmemiş veya birisinin annesi ölmemiş kadar üzülmüştüm. Çok üzülmüştüm. Ama şimdi bir yerlerde bir arkadaşımın bir tanıdığı annesi babası öldüğü zaman ben onlardan daha çok üzülüyorum.